First of all, I would like to thank you.
İlk olarak hepinize çok teşekkür ediyorum.
I've been everywhere in the world. I won many trophies in many countries, but I never seen something like this before.
Hayatımda hayatımda birçok ülkeye gittim, birçok ülke gezdim ama hayatımda ilk defa böyle bir ortamla karşılaşıyorum.
From the first day at the airport,
İlk günden itibaren geldiğimde havaalanına
the fans made me understand what the club represents for this city.
taraftarlarımız bu şehri nasıl temsil ettiğini çok iyi gösterdi bana.
I signed for this club because I have ambition.
Ben buradayım çünkü benim hırslarım var ve arzularım var.
And my only wish is to make sure we win a trophy and come celebrate with our fans.
Tek istediğim burada başarılar kazanmak ve her zaman bunu sizinle beraber kutlamak.
Thank you.
Teşekkür ederim.
Malouda'ya biz de teşekkür ettik. Sizler de alkışlarınızla teşekkür ettiniz. Bosingwa'yı dinleyelim şimdi de. İmza töreninden önce konuşacağını e, daha önceden söylemiştik ama çok da fazla bu kadar kalabalığa hitap etmediğini söylemişti. E, onu da dikkate alırsınız. Bir alkışla cesaretlendirebilirsiniz mesela.
Fala aqui, fala. Dois também, né? Pode falar, né?
Uh, boa noite a toda, a toda a gente.
Herkese iyi akşamlar.
Uh, não tenho palavras, até porque estou emocionado da forma que vocês nos receberam aqui hoje.
Gerçekten o kadar duygu dolu anlar yaşıyorum ki yani cümleleri kuramıyorum. Kelimeler yan yana gelmiyor.
Uh, quero agradecer no fundo do coração de, eh, da forma que nos receberam, da forma calorosa que nos receberam desde o aeroporto até agora.
Kalbimin derinliklerinden size çok çok teşekkür ediyorum. Havaalanından şu ana kadar bana yaşattıklarınız için.
E, e a única forma de vos agradecer vai ser a, a minha entrega e dedicação e paixão pelo clube dentro do campo.
Ve şunu biliyorum ki sizi memnun etmemin tek yolu futbolumu göstermek ve bir şekilde bu takımı başarılı yapmak.
Acho que não tenho muito mais a dizer e desculpem pelas minhas poucas palavras, porque, até porque sou uma pessoa muito tímida.
Biraz utangaç bir insanım. Biraz az konuşacağım ama yani çok teşekkür etmekten başka hiçbir şey söyleyemiyorum size. Çok teşekkürler.
Biz de her iki dünya yıldızı oyuncumuza teşekkür ediyoruz ve sözleşmelerini imzalayacaklar.
Evet, önce Malouda'nın ardından Bosingwa'nın görüşlerini ekranlara getirdik. Her iki futbolcu da Trabzonspor taraftarının kendilerini ne kadar etkilediğinden bahsetti. Florent Malouda tabii İstanbul, İstanbul üzerinden Trabzon'a geleli biraz daha uzun zaman oldu. Yaklaşık neredeyse bir hafta oldu. Ee, o Trabzon kentine ve Bordo Mavili camiaya biraz daha alışmış gibi gözüküyor. Fakat Bosingwa'nın e, genel vücut dilinden ve konuşmasından anlaşılacağı gibi o daha henüz adapte olamamış ve biraz utangaç ve e, daha içine kapanık bir e, haldeydi ama artık resmi imzalar atıldı. Florent Malouda ve Bosingwa, özellikle Malouda transferinden sonra Bordo Mavili taraftar Bosingwa'nın yolunu yaklaşık bir hafta kadar gözlemledi. Portekizli futbolcu Trabzon'a gidip İbrahim Hacı Osmanoğlu ile bir araya gelmişti ama başkanla ortak nokta bulamayınca hafta sonuna kadar, cuma gününe kadar düşünmek amacıyla süre talep etmişti ve sonrasında da belki de Malouda'nın şehre bu kadar çabuk uyum sağlaması da Bosingwa'nın transferinin de olumlu sonuçla, sonuçlanmasına biraz daha yol açtı demek. Bu da bizim yorumumuz olabilir ama şu bir gerçek: dünyaca ünlü iki yıldız Florent Malouda on beş numaralı, Jose Bosingwa da üç numaralı formasıyla artık Trabzonspor'un başarısı için ter dökecek. Yaklaşık yirmi dakika kadar süren bir imza töreni oldu. En başta Başkan İbrahim Hacı Osmanoğlu mikrofonu eline alıp Trabzonspor taraftarına umut vaat eden açıklamalarda bulundu. Bu transfer sürecini nasıl istekli ve agresif şekilde yönlendirdiklerini, peşini bırakmadıklarını ve peşini bırakmayıp istekli oldukları takdirde de Trabzon'a böylece ünlü futbolcuların gelebileceğinin altını çizdi ve artık